Değerli öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Metin Kürümoğlu hocam. Yeni gelen arkadaşlar da varsa onlar da kanalımıza hoş geldi. Sorularımıza geçmeden önce kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için şimdiden teşekkür ediyorum. Bu parçada da bu parçada numaralanmış cümlelerin cümlelerle ilgili e, aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Evet, bakalım. Şimdi diyor ki birinci cümlede tamlayanı ve tamlananı yer değiştirmiş isim tamlaması kullanılmıştır. Eğer yürüyüş yapmayı, deniz kıyısında bulunmayı ve denizi seven birisi iseniz çok hoş bir rotası var Sarıyer. Sarıyer'in rotası derken arkadaşlar burada Sarıyer'in hoş bir rotası derken burada bir e, tamlayan ve tamlanan yer değiştirmiş diyebiliriz. Yani bunu söyleyebiliriz. Devam edelim. İkinci cümlede isim tamlaması yoktur diyor. İstinye'den yavaş yavaş yürümeye başladığınızı varsayalım. Evet, doğru. Bir isim tamlaması yok. Yani tamlayan ve tamlanan iki isim e, yan yana gelecek, bir kelime grubu oluşturacak. Belirtili veya belirtisiz veya zincirleme. Yani Ali'nin kalemi, işte Sarıyer'in rotası gibi, e, deniz kıyısı gibi. Bakın burada yok. Bakın birinci cümlede olduğu gibi. Bu olmadığı için doğru cevap. Yani söyleyebiliriz var. Üçüncü cümlede hem belirtili hem belirtisiz isim tamlaması vardır diyor. Üçüncü cümlede hem belirtili hem belirtisiz isim tamlaması vardır. Karşınıza önce Yeniköy'e geçen caddedeki İstinye İskelesi. Evet, İstinye İskelesi sevgili öğrencilerim bir belirtisiz isim tamlamasıdır. Neden? Çünkü tamlayan yani İstinye nın nin eki almamış. Tamam mı arkadaşlar? Yani nın nin eki alırsa, nın nin eki veya ın in eki alırsa bir tamlayan, hemen bakın ekrana yazıyorum, belirtili isim tamlaması olur. Eğer tamlayan ın in veya nın nin eki almazsa belirtisiz isim tamlaması olur. Dolayısıyla İstinye iskelesi nedir? Belirtisiz isim tamlaması. İskelenin yanı, evet, iskelenin yanı dediğimiz zaman bakın iskele kelimesi nın nin ekini ne yapmış? Almış. Nın nin ekini aldığı için tamlayan iskelenindir. Tamlayan nın nin ekini aldığı için dolayısıyla bu tamlamamız nedir? Belirtili isim tamlamasıdır. Zaten yan kelimesi de I, i, e, iyelik ekini almış arkadaşlar. Bakın I, i iyelik ekidir. Zaten tamlanan her zaman için e, iyelik ekini alır. Takısız isim tamlamaları hariç. Dolayısıyla burada iskelenin yanı dediğimizde de belirtili isim tamlaması var. Dolayısıyla İstinye iskelesi de belirtisiz olduğu için üçüncü cümlemizde doğrudur söyleyebiliriz. Gelelim dördüncü cümlemize. Dördüncü cümlede diyor zincirleme isim tamlamasına yer vermiştir. Bakalım bin dokuz yüz sekiz yılında yapılan bu çeşmeye İnsan Suresinin yirmi birinci ayeti yazılmış. Evet, şimdi bakalım İnsan Suresi bir isim tamlaması arkadaşlar. Bu burada tamlayan görevi görmüş. Nın nin eki alarak yirmi birinci ayeti ismine ne yapılmış arkadaşlar? yirmi birinci ayetine e, tamlanmış. Dolayısıyla iki tane tamlama burada bir arada kullanıldığı için burada bir zincirleme isim tamlaması var. Peki o zaman şimdi gelelim Edirne seçeneğine sevgili öğrencilerim. Edirne seçeneğine gelelim. Bakalım Edirne seçeneği ne diyor? Edirne seçeneğinde diyor ki beşinci cümlede, beşinci cümlede belirtili isim tamlaması yer almaktadır. Doğru cevabımız burası. Burada yanlış verilmiş arkadaşlar. Doğru cevap Edirne. Beşinci cümlede belirtili isim tamlaması yoktur. Bakalım buradan Avusturya Konsolosluğu önüne kadar gideceğiniz yol deniz kıyısından uzaklaşmış olacak. Arkadaşlar Avusturya Konsolosluğu belirtisiz isim tamlaması. Bakın nın nin eki almamış. Avusturya Konsolosluğu önü. Burada bir zincirleme isim tamlaması yapmış. Gene yok. Deniz kıyısı derken deniz kıyısı da bir belirtisiz isim tamlamasıdır. Çünkü bakın deniz ne yapmamış? Bir ilgi e, eki almamış. Dolayısıyla Edirne seçeneği söylenemez. Yani belirtili isim tamlaması yoktur sevgili öğrencilerim. Aksine belirtisiz isim tamlaması var. Bundan dolayı doğru cevabımız Edirne seçeneğidir. Şimdi ikinci sorumuza geliyoruz. Şimdi ikinci sorumuzda baktığımız zaman diyor ki bu cümledeki öğelerin doğru sıralanışı hangi şıkta verilmiştir? Şimdi sevgili arkadaşlar, her şeyden önce, her şeyden önce biz ne demiştik? Öğeleri ayırırken önce yüklemi bulacağız. O zaman bir cümlemizi okuyabilir miyiz? Okuyabiliriz. Ahmet Hamdi Tanpınar milliyeti devam ederek değişen, değişerek devam eden sosyal bir varlık olarak tarif eder. Şimdi arkadaşlar burada dikkat ederseniz tarif eder bir birleşik fiil olarak karşımıza çıkıyor. Dikkat ediyor musunuz? Tarif etmek. Bakın bir kalıp halde anlam ifade ediyor. Aynı zamanda tarif etmek, etmek, eylemek, olmak, yapmak. Biliyorsunuz bunlar yardımcı fiillerimizdi. Yardımcı fiiller isimlerle bir araya gelerek ne yapar? İsimlerle bir araya gelerek e, yardımcı fiille kurulan birleşik fiiller oluşur. Tarif eden kim arkadaşlar? Ne demiştik? Yüklemi bulduktan sonra hemen özneyi bulacağız. İkinci aşama olarak. Ahmet Hamdi Tanpınar. Ahmet Hamdi Tanpınar ne yapıyor? Tarif ediyor. O zaman bu öznemiz. Peki. Sevgili arkadaşlar, Ahmet Hamdi Tanpınar neyi tarif ediyor? Bir şeyi tarif ediyor değil mi? Milliyeti.
Neyi kimi sorularını arkadaşlar yükleme soruyorsak bize neyi verecektir? Belirtili nesne. Yani burada bir nesne var arkadaşlar. Neyi kimi sorusuna cevap verdiği için burada belirtili nesne olarak ne yapılmış? Kullanılmış. Peki, devam edelim. Ahmet Hamdi Tanpınar, sevgili öğrenciler, Ahmet Hamdi Tanpınar milliyeti nasıl tarif ediyor? Değil mi? Bakın yükleme soru. Nasıl tarif ediyor? Devam ederek değişen, değişerek devam eden bir sosyal varlık olarak tarif ediyor. O zaman burada da nasıl sorusuna cevap verdiğimiz için arkadaşlar bu da zarf tümleci oluyor. Şimdi bakalım ekrana. Başta özne. Evet. A, C, E seçeneklerinde başta özne var. O zaman elememiz gerekecek. İkincisi neydi? Nesne. A'yı eledik. Evet. E'yi de eledik. Değil mi arkadaşlar? Evet. O zaman bakıyoruz. C de uydu. İkisi uydu. Değil mi? Devam. Üçüncüsü zarf tümleci olacak. Evet. Bura uymadı. Bura uymadı. Evet. C'deki uydu. Zaten yüklemimiz sonda. Diğerlerinin hepsini de koydu bizi şaşırtmak için. O zaman doğru cevabımız Ceyhan seçeneğidir sevgili öğrenciler. Evet. İnşallah anlaşılmıştır. Hemen devam edelim arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza gelelim. Üçüncü sorumuza gelelim. Ekranımızı siliyoruz. Üçüncü sorumuzda sevgili arkadaşlar gene cümlenin öğeleri konumuzla ilgili bir soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soru eylemden etkileneni buldurmaya yöneliktir? Eylemden etkilenen. Yani ne demek arkadaşlar eylemden etkilenen? Evet, e, yüklem eylemin kendisidir. Eylemden etkilenen nedir arkadaşlar? Nesnedir. Eylemi yapan kimdir? Öznedir. Öyle değil mi? Bakalım. Hangisi eylemden etkileneni buldurmaya yönelik? Kim anlayabilir şimdi benim hissettiklerim? Arkadaşlar burada kim ne sorusu nedir? Özneyi değil mi buldurmak için? Akşam akşam nereye gideceksin bu saatte? Nereye? Yer tamlayıcısı. Bir yere gidiyorsun bakın. Dolaylı tümleç. Çalışma masasının üstündekiler, üstündekilerden çantaya ne koydu? Kalem koyabilir mi arkadaşlar? Çantaya kalem koyabilir.
Telefonunu koyabilir mi? Cep telefonunu koyabilir mi? Koyabilir. Ee, makyaj malzemesini koyabilir mi? Koyabilir bir bayansa. Değil mi? Çantasına, çalışma çantaya koyuyor bir şey. Bir şeyler koyabilir. O zaman şöyle yapalım mı cümleyi? Bakın, çalışma masasının üstündekilerinden, üstündekilerden çantaya kalem ve e, cep telefonunu koydu. Soralım. Koydu yüklem. Koyan kim? O. O çantaya ne koydu arkadaşlar? Bak dikkat et. Kalem koydu, cep telefonu koydu, makyaj malzemesi koydu. Okuyacağı cep kitabını koydu. Cep boyutunda kitap koyabilir. Yolda okuyabilirsin. Dikkat ettiniz mi? Evet. Özneyi bulduktan sonra bakın ne sorusunu yapıyoruz. Dikkat ettiniz mi? Şimdi biraz önce size dedim ya, önce yüklem, sonra özne bulunur, sonra diğer öğeler. Bakın eğer burada ne sorusunu özneden önce sorsaydık, aa biz diyecektik ki burada özneyi bulurmaya yönelik. Öyle değil mi arkadaşlar? O zaman yanlış yapmış olacaktık. Bakın koyan kim? O. O ne koydu çantaya? Ne koydu? Kalem koydu, cep telefonu koydu, kitabını koydu, makyaj malzemesini koydu vesaire vesaire. Tırnak makasını koydu. Bak nesne. Heh. Yani yapılan işten etkilenen varlık. Dolayısıyla Ceyhan seçeneği burada nedir arkadaşlar? Doğru cevabımızdır. Sizler de Ceyhan seçeneğini ne yapacaksınız? İşaretleyeceksiniz. Evet, unutmuyoruz. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Önce yüklem, sonra özne, sonra nesneyi buluyoruz. Çünkü belirtisiz nesnede arkadaşlar ne kim sorusunu e, soruyoruz. Ne sorusunu soruyoruz. E, insan için biz arkadaşlar ne sorusunu sormayız. Çünkü insan nesne değildir. Buna dikkat edelim. Ne sorusu e, nesneyi karşılar. Belirtisiz nesneyi. Dolayısıyla e, özneyi bulduktan sonra belirtisiz nesneyi buluyoruz. Devam edelim arkadaşlar. Bir diğer sorumuza diyor ki bu cümlede numaralanmış sözlerden hangileri yer değiştirirse deyimlerdeki anlam bütünlüğü sağlanmış olur arkadaşlar. Düğüne giden, düğüne gider zurna beğenmez, hamama gider kurna beğenmez sözü kendini beğenmiş, dediği dedik, çaldığı düdük sözcüğü inatçı, güneş olsa kimsenin üzerine doğmaz sözü cimri, öküzün altında buzağı arar sözü titiz, İnce eleyip sık dokur sözü şüpheci kimseler için kullanılır. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman e, bize diyor ki ikisi yer değiştirirse e, anlam bütünlüğü sağlamış olur. Şimdi bakalım arkadaşlar. Şimdi e, dört ve beşe bir bakalım. dört ve beşe bakalım. Şimdi öküzün altında buzağı arar sözü titiz, ince eleyip sık dokur sözü şüpheci kimseler için kullanılır. Şimdi arkadaşlar öküzün altında buzağı arar ifadesi, bak dikkat edin. Evet, şimdi hemen dikkatimizi çekecek. Aslında şüpheci, her şeyde bir e, bit yeniği arayan anlamını aslında verir. Öyle değil mi? Şöyle bir iyi düşünün. Bakın. Ya bizim arkadaş o mu? Ya öküzün altında buzağı arıyor. Ne demek? Yani her şeyden şüphe duyuyor. E, her şeyde bir şeyler arıyor. Acaba bunun arkasında ne var? Değil mi? Bir bit yeniği mi var gibi böyle insanlarla yaşayabiliyor. Zor, zor. Evet. Aynı zamanda ince eleyip sık dokumaktan neyi karşılar normalde arkadaşlar? Titiz insanlar. Titiz insanlar ne yapar? Çok hassastırlar. Her şeyi iyi inceler, en iyisi olsun diye hassasiyet gösterir, değil mi? O yüzden arkadaşlar Edirne seçeneğini e, yaparsak, yani dört ile beşin yerini değiştirirsek daha e, doğru olur. Dolayısıyla Edirne seçeneğini bu şekilde cevaplayalım. Dikkat ederseniz siz de bunu göreceksiniz. Kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Henüz abone olmadıysanız kanalımıza aşağıdan ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Bir sonraki yayınımızda farklı konularla T Y T üç adım kitabımızdan farklı sorularla ve konularla beraber olacağız. Bir sonraki yayınımızı takip etmeyi unutmayın. Çevrenizle de paylaşırsanız çok memnun olurum kanalımızı ve videolarımızı. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Sevgili öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımızda sadece yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Özellikle T Y T, A Y T, Y K S ve K P S S sınavlarına yönelik ve L G S sınavlarına yönelik sorularımız, videolarımız, ders anlatımlarımız mevcut. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.
Biz Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitaplarını esas alıyoruz. Oradaki konuları, oradaki soruları ve oradaki sorulara benzer soruları esas alıyoruz. Ve bu sorular orijinal sorular. Kanalımız eğitim, kültür, sanat alanında öncü bir kanal ve bu kanalımızda üniversite sınavına hazırlanan, L G S sınavına hazırlanan, A Y T sınavına hazırlanan ve okullarındaki yazılılara hazırlanan öğrencilerimize yönelik yazılı sınavları ve diğer testlerimizi bulacaksınız. Kanalımızı takip ederseniz çok iyi bir şekilde kendinizi hazırlamış olacaksınız.
Kanalımızda sadece yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.